Kuyucak Belediyesi örnek çalışmalar yapıyor. Hepiniz yapıyorsunuz. E, bu sizlerin emeği. Aşağıdaki şu anda başka görevlerde olan arkadaşlarımızın da her zaman özveriyle çalıştığını biliyoruz. Sizler de öylesiniz. E, bu bir iki gün zannediyorum cumartesi günü kadar devam edeceğiz bu çalışmaya. Bütün işte e, Taşoluk'tan, Sarıcaova'dan, Yakacık'tan, Ovacığı'ndan, Ören, Kayran, Çobanise'ye kadar bu orman bölgesi olan e, mahallelerimizde bu e, atık cam şişeler, tenekeler ne varsa yol kenarlarında, orman mahallelerinde bunları toplayacağız. E, duyarlılık bakımından hem insanlara vereceğimiz mesaj bakımından önemli bir görev yapıyorsunuz bugün. Yani yarın Allah korusun çok büyük bir orman yangını yani sebebiyet verecek o bir tek cam şişesinin ne yapıyoruz? O gelecek olan tehlike şimdiden önlemiş oluyoruz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Bugüne kadar yaptığınız tüm çalışmalar için de teşekkür ediyorum. İnşallah ben bütün vatandaşlarımızdan da Kuyucak Belediyesi'nin yaptığı bu çalışmaları onlar da hassasiyetle katılırlar ve bundan sonra da bu yol kenarlarında, orman içlerine veya piknik yapılan yerlere bu çöpleri ve işte ne bileyim çevreye kirlilik yaratan, çevre kirliliği yaratan ve yangınları sebebiyet veren her türlü emtiayı atmazlar diye düşünüyorum. Ve o konuda da bütün halkımızdan ve gençlerden yardım istiyoruz bu konuda.